Her defa haberi taze bir müjde, o var. Her defasında geç gafletten vecde, o var. Ne sen varsın, ne ben, ne yar, ne kimse. O var. Bütün sevdiklerin elden gittiyse, o var. Kalacak kim var ki dost tomarından? O var. Sana daha yakın şah damarından. O var. Arama. İlaç yok eczanede. O var.
Eyvallah.
Gayede, sebepte ve bahanede o var. Sevdiğini ebed boyu tutan dinç, o var. Ölümsüzlük şevki, ilahi sevinç, o var. Yıkılmaz dayanak, kırılmaz destek, o var. Tekten de tek, bir tek, tek başına tek, o var.